Aman çocuklar saat 3:25. Öldüm öldüm. Bugün çalışmaktan öldüm vallahi. Of. Ne demiş? Karekök Fizik 0. 0 fizik 2018-2019 yayını basınç konusu sayfa 209 soru 11'miş. Cevap da Edirne'ymiş. Düşey kesit şekil 1'deki gibi olan silindir biçimli kap X bölmesine şuraya K musluğundan Y bölmesine L musluğundan sabit debilerle. Debileri sabit. Yani saniyede akıttıkları sıvı miktarları sabit. Aynı olabilir, aynı olmayabilir. Akan suyla 5T sürede ağzına kadar doluyor. İşte bir şekilde bu ağzına kadar dolacakmış 5T'nin sonunda. N noktasındaki şuradaki yani Y bölmesinin altındaki bu noktadaki su basıncını zamana bağlayan grafik böyleymiş. X bölmesinin hacmi Y bölmesinin hacmine eşit. O yüzden taban alanlarını aynı verdim. Yani şu yüksekliğe kadar eşit hacimde sıvıya sahip olacaklar eğer buraya kadar gelirlerse. Buna göre hangileri doğrudur? K ve L musluklarından akan suların debileri birbirine eşittir. K musluğu L musluğundan önce açılmıştır. L musluğu K musluğundan önce açılmıştır. Şimdi 2T sürede N noktasındaki basıncın P'ye ulaştığını görüyorum. Sonra da sabitlendiğini, yani aslında şöyle bir şey olacak demek ki. Şuraya kadar sıvı yükselecek, yükselecek. Sonra bir şekilde buraya doğru akmaya başlayacak. Yani burada yükselemeyecek. Yan kabı doldurmaya başlayacak. Demek ki o kap hala dolmamış. Bunun sebebi K'nın debisinin küçük olması ya da K'nın daha geç açılması olabilir. Bilmiyoruz şu anda. Bu tarafa doğru su akmaya başlayacak. Sonra X kabındaki su seviyesi de hem K'dan hem L'den gelen sular sayesinde bu seviyeye geldikten sonra beraber artık ne yapmaya başlayacaklar? Tekrar yükselmeye başlayacaklar ve N noktasındaki sıvı basıncı da artacak. Bakın bu bölgede 2T sürede basınç P kadar artarken şurada görüyorsunuz. Burada da yine 2T sürede basınç P kadar artıyor. Yani o zaman şuraya kadar 2T anında dolan bu kap şu şekilde 1T süresince bekliyorum. Yan tarafa geçiyor su. Sonra tekrar ne oluyor? İşte kabın seviyesi bu olsun ya. Hiç orantılı çizmemişler. Ağzına kadar demişti ya, ağzı burası olsun çocuklar kabın. Aynı yükseklikte olacağı için. Evet, şuraya atıyorum H dedim. Ne yaptı? Basınç. Az önce sıvı basıncı HDG'ydi. Şimdi 2 HDG olacak. Yani burası da şuranın tamamı şu şekilde ne zamana kadar dolacak? 5T anına kadar. Zaten hani buranın dolma süresi, bak buranın dolma süresi 2T.
Şimdi buranın dolma süresi de 2T. Mantıken Y'den, yani L'den akan sıvı burayı 2T sürede dolduruyorsa, burayı da aynı seviyede 2T sürede doldurursa K musluğundan demek ki tam şu kadar, yani yandaki hacim kadar sıvı gelmeli. Ben buradaki hacme bir V diyeyim de şuraya V dersem burası da V hacminde, burası da V hacminde olacak. Zaten tekrar ediyorum. L musluğundan akan V hacmindeki sıvı 2T sürede zaten akabiliyor. Sonra işte bir T bir durma aralık dönemi var yan tarafa aktıktan sonra. Ondan sonra seviye eşittikten sonra yine bir V kadar hacminde sıvıyı L sıvısı musluğu 2T sürede akıtıyor. Yan tarafa akıtacak şeyi kalmadı. Yan tarafı K musluğu tek başına halletmek zorunda. L üzerine düşen görevi yaptı. Kendi tarafını H kadar yükseltti. K'nın da aynı miktarda yükseltmesi lazım. O zaman bunların debileri ne olur? Debiler eşit olur. Neden peki başlangıçta 0,2T anında X kabı tamamen dolamadı? Da 2T ile 3T aralığında K'dan ve L'den gelen sıvı sayesinde doldu. Çünkü K musluğu ne yapmıştır? L'ye nazaran daha geç açılmıştır. Yani şuradaki sıvı yükselirken, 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 bak şimdi istersen bunları 2V diyelim mi? Daha güzel olsun. 2V, 2V. Seviye ne oluyor bak? T anında buraya geliyor. 0 anıydı T anı. Kim akıtıyor şu anda? L akıtıyor. K'dan sıvı gelmiyor. 2T anında zaten şurası dolmuştu. 2T anında burası da doldu. Tam bu anda 2T anında K musluğu da açılıyor. Şimdi K musluğu açıldı. L de zaten akıtıyor su. Tam 1T'lik sürede L''den gelen sıvı ne kadardı? Bak şunun yarısı kadardı. Bu kabın yarısını L, diğer yarısı da K'dan gelen sıvı doldurmuş oldu. Yani ikisi ne yaptılar? Eşit miktarda sıvı akıttılar. Debileri aynı. Evet, bu süreden sonra artık her ikisinden gelen sıvı V kadar K akıttı, V kadar L akıttı. 3T anına, pardon 4T anına geldim. Sonra tekrar K 1V akıttı. L de 1V akıttı ve böylelikle 5T'nin sonunda 2H yüksekliğe sahip olmuş oldular. Ne oldu? K, L musluğuna akan suların debileri eşit oldu mu? Oldu. K musluğu L musluğuna önce değil, L musluğu K musluğundan önce açıldı mı? Açıldı. Umarım anlatabilmişimdir. Kafayı yedim kırdım. Uykum da kaçtı, ne yapacağız? Miu. Ay, soru soracak, çözecek gücüm de kalmadı. Artık dikkat hatası yapmaktan korkuyorum. Zaten kolum koptu yani, koptu. Haydi bakalım, bu da bitti.